Şimdi hayatımızın bir o iki bin on dokuz Mart öncesi var, adını söylemiyorum. Bir de sonrası var maalesef, onun bittiğinden sonrası diye ikiye ayırdılar bizi. Şimdi kalp çok önemli bir organ tabii ki hayatımız için. Ee, birçok doktor da bununla alakalı bir e, öngörüde bulunamıyor. Yani ileri dönemde, uzun vadede yan etkilerini ve getireceği zararları öngöremiyoruz diyorlar. Şimdi bunun çok da bir tane de doktor var aslında hocam, onu söylesem mi bilmiyorum ama ismini de versem mi? Serhat Hoca var. E, o bir dönem bir şey açıkladı. Dedi ki hani dedi bu aşılarda hayat vardı dedi. Hani bu aşılar anne sütün kadar dedi değerliydi dedi. Ne oldu şimdi? Çünkü niye? E, yurt dışındaki e, bilim adamları veya doktorlar, hatta Doktor Alan diye bir adam açıklama yaptı. Çok kısa bir oran vermek istiyorum. Covid aşısı olanlarda yüzde beş ila dokuz oranında kalp hasarı tespit edildiğini ve bu her milyon, bir milyon kişide elli bin ila doksan bin kişinin bu aşılardan hasar gördüğü anlamına geliyor. Yani korkunç bir oran. Ve diyor ki ilk, diyor ki bu insanların yarısı beş yıl içinde, diğer diyor yüzde yetmiş beşi de on yıl içinde ölecek.
İlk beş yıl içerisinde.
Yani tabii bunu Allah'tan başkası bilemez elbette ama yine de bir bilimsel veri. Evet, yani bu çok ürkütüyor insanı. Şimdi biz e, korunmak adına işte bu son dönemlerde hacamat deniyor, ozon tedavileri deniyor, sülükler deniyor vesaire. Hani kanımızı veya ne bileyim işte bebe aspirini gibi gibi. Yani gerçekten bunlarla korunabilir miyiz? Ne yapmamız lazım? Yarın bizim de kapımızı tehlikesi çalmasın diye yorumları da açıyorum. Böyle merakı olan varsa ya da başına bir şey gelen varsa bize yazsın. Seviniriz.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bizim bir ilacımız vardı. Türk adı. Bir de Çin'in bir ilacı vardı. Hatırlar mısınız? Aşısı.
Evet, evet, evet.
Sino bir de Türko.
Hı hı hı.
Bunları olanlar hiç endişe etmeyin. Ne zararı ne <laughs> faydası vardı. Psikolojik bir sıvıydı. Müsterih olun. Ama yanına o iki tane karı koca mıydı, arkadaş mıydı?
İşte o çok kötü zaten.
Adları mıydı, soyları zürt müydü? Bunların ya da ona benzer diğer emperyallerin içerisinde messenger olan, grafen olan herhangi bir şey var ise bunlardan bir tane olduysanız, bak ben açıklıyorum tek tek. Serhat Hoca'ya katıldığım yer var, katılmadığım yer var. Onu sonra konuşuruz.
Hı hı.
O garip zehirli şeylerden bir tane olduysanız çok şanslısınız. İki tane olduysanız eh idare edersiniz. Eğer bir tane olduysanız ailenizin genetiğinde var da sizde çıkmayan bir rahatsızlık varsa şanslısınız. Ailenizin genetiğinde var ve siz iki aşı olduysanız o bahsedilenden sizde çıkma olasılığı yüzde elli.
üç ve üzeri olduysanız ve şu ana kadar ölmediyseniz çok şanslısınız. Ama önümüzdeki beş ila on beş yıl içerisinde ailenizin herhangi bir ferdinde herhangi bir kanser, tiroid, bilmem ne yetmezliği, kalp damar hastalıkları, beyin kanaması, inme, adını siz koyun.
Evet.
Ne var ise sizin yaşama olasılığınız yüzde seksenin üzerinde. Bunu nasıl giderirsiniz biliyor musunuz? Grafen iki boyutlu bir maden, değişik bir olay ve İsa Messenger hikayesi gibi e, Messenger anlamında nereye gideceği belli olmayan, nerede arıza varsa orayı coşturan bir olguyu sizin vücudunuza zerk ettiler. Kusura bakmayın, biz çok çok uyardık. Kenevirle falan olmaz bunlar. Onu geçin. Biz onların hepsini yaptık arkadaşlar. Bunlar onlar değil.
Kenevir değil de kan sulandırıcı hocam. Onu da soracaktım. Yani kan sulandırıcı.
Öyle olmaz. D M T içerisindeki malzemeyi içeren, içeren malzemelerden olması lazım. Bakın İbn Sina zamanında bunlara bir takım çözümler bulmuş.
Hı hı.
Ben bunları içecek haline getirdim. Ama şu anda ham madde yetersizliğinden herkese sunamıyorum. Fakat anlatayım, terkip vereyim. Sizin için gerekli olan dut yaprağıdır. Kayın yaprağıdır. Burada anlatıyorum bunları. Hiç söylememiştim daha önce. Dut yaprağı ne kadar olduğunu söylemeyin. Önemi yok. Dut yaprağı eşit kullanın. Dut yaprağı, kayın yaprağı, meşe yaprağı, meşe palamudu.
Hı hı.
Bunların hepsi nedir biliyor musunuz? Kan temizleyicilerdir. Ve herkes her yerde bulabilir.
Hı hı.
Aynı sefa otu hem helikobakteri, helikoperoliye hem de bu gastrite ve Messenger'ın uğrayacağı diğer sindirim sistemi sıkıntılarına faydalı olacak olan kudret narıdır. Zeytinyağının içerisinde. Aynı zamanda aynı sefa otunun yanında e, kırk kilit otudur. Her türlü derde aynı şekilde deva eder. Eşit miktarlarda kullanarak çayını için ya. Bunlar ilaç değil. Sabah mı içeyim, akşam mı içeyim, günde kaç sefer içeyim?
Kaynatıp kaynatıp çayların mı içmemiz gerekiyor?
Kaynamış suya, bir litre kaynamış suya beş ölçek diyelim. Hani beş tatlı kaşığı. Ondan, ondan, ondan. Bir gün onları yapın. Bir gün onları yapın. Hepsini aynı anda yapmak zorunda değilsiniz. Bu bahsettiklerimden üçünü de kullanabilirsiniz.
Tabii.
İkisini de kullanabilirsiniz. Bunlar o grafeni. Bunlar o messenger denilen özellik taşıyan izotopların tamamını yok eden şeylerdir. Magnezyum falan bunlar zaten alıyorsunuz. Bunlarla ilgili değil bu işler. Sakın ozon. Bakın hele o hacamat, sülük. Hacamat her gün yapılabilen bir şey değildir. Bunun aksini söyleyen şarlatandır.
Zaten herkese yap.
Burada söylüyorum. Aksini bilen varsa bana söylesin. Ayda şanslıysanız iki gün hacamat yapılabilir.
Hı hı.
Çok şanslıysanız üç gün. Çünkü bazı aylar beş haftaya sarkar. Burada yapabilirsiniz. Öyle her gün, her seans. Bunun adı kupa çekmek. Kupa çekmeyi her yerde yaparsın. Evinde anan da yapar sana. Tentürdiyot sürer sırtına. Çay bardağını içerisine ateşi yakar, kupa çeker. Bu başka bir şey. Hacamat yapmak herkesin harcı değildir ve her gün yapılamaz. Ayda en fazla iki, bilemedin üç gün yapılır. Sülük. Sülük tedavisi sadece kanın fazla geldiği, basıncın fazla olduğu, arttığı yerlerde yapılır. Bunlar her yere ve her zaman uygulanamaz. Bunlar o içerideki madeni, minerali, toksik maddeyi alacak e, varlıklar değillerdir.
Hı hı.
Sülüğün tedavisi başka şeyler için yapılabilir. Yapmayın böyle şeyler. Aldatmayın kendinizi. Başkalarının da sizi aldatmasına izin vermeyin. Bak bahset.
Ya bu konuşulan bir şey olduğu için soru, sormak istedim ben bunu merak ettiğim için.
Aynen.
Mesela
Yalan. Kim yapıyorsa yalan. En yakın arkadaşım yapıyorsa o da yalan. Hacamat ayda iki gün, bilemedin <laughs> bir yıl içerisinde üç ayda sadece veya dört ayda sadece üç gün yapılabilir. Yok, yok kurşun dökmeler.
ama yapılırsa faydası var mı yani? Bulduk diyelim yapacak birini.
Doğru düzgün, doğru düzgün insanlar yaparsa, doğru düzgün yerlere yapılırsa öyle.
Ha, evet.
Akupunktur, iğnelerin tedavisi çok doğrudur ama sağda solda iki kuruşluk eğitimiyle bilmem nereden duyduğu bilmem neyle gelip yapan insanlar değil.
Evet.
Bunu gerçek anlamıyla bilen insanlara yaptırırsan ve herkes için geçerli değil şifa bulabilirsin. Ben sizin yayınınızdan biraz önce e, eşkine balığını kafasındaki taşı paylaştım. Bu dedim e, böbrek taşlarını, safra taşlarını da düşürür. Çocukların altına idrar kaçırma sorununa da etki eder. Ama yüzde yüz herkese değil. Etkilenen yüzde seksene fayda eder. Yüzde yirmisi belki fayda görmez. Bunlar kan gruplarıyla, mizaçlarla da ilgilidir.
Hı.
İnsanlar her şeyi aynı şekilde görüyor. Mesela bir diyetisyen çıkmış, bilmem kaç yüz bin takipçisi var. Diyor ki gluten insana şöyle zararlıdır, pirinci şöyle yersen, patatesi böyle yersen çok iyi olur. Öldürdün adamları.
Hassasiyeti olana gluten dokunur.
Tabii, tabii, tabii.
Pirinci şeker hastası bile yiyebilir. Pirinci o anda pişirir yersen şekerdir. Patatesi taze taze kumpir yapıp yersen şekerdir. Ama patatesi pişirdin, dolaba koydun, soğuttun. Pirinci yağsız kavurmadın, duru suyla pişirdin, soğuttun, ertesi gün pişirdin, yedin patatesteki gibi. Dirençli nişasta olur. Şeker hastalarının tip bir, tip ikiye hiçbir zararı olmadan kullanabilirsin. Abuk sabuk aldığın eğitimler ne? Senin hocan kim ki sana eğitim versin? Dünyadan haberleri yok. Bizim tıpkı meteorolojideki adamlar gibi. Çok kızıyorum bunlara. Eğitim almamış adamın kürsüye getirmişler. Ziraat mühendisinden bilmem nereden bozma bir adam meteoroloji eğitimi veriyor. Nereden bel- geldiği belli olmayan bir insan diyetisyenlik yapıyor ya da doktor gıda mühendisi gibi davranıyor.
O maalesef evet öyle işi bilmeyenlerin özellikle diyetisyenler bu konuda çok zayıflar.
O zaman ne olur Tuğba?
Ben de birkaç tanesiyle karşılaştım. Çok e, acayip önerilerde bulunuyorlar. Ben bile kendi çapımdaki beslenme bilgimle asla uygulamayacağım şeyler söylüyorlar. Yani biz ama bu pirinçte pişirmemiz hatalı. Yani yağda kavurma değil de suda haşlayarak pişirmenin daha heh, bekletmek de var.
Bekletmek, bekletmek, bekletirseniz dirençli nişasta.
Evet,
İçinde nişasta içeren her ürünü pişirin, bekletin.
evet.
Yok ıspanağı bekletirsen ertesi gün zehir olurmuş. Hadi oradan. Hadi oradan ya. Yapmayın böyle şeyler. Taze sebze meyve yemeniz hata. Sebzeyi salata mı yapacaksın? Bir güzel çoban salata mı yaptın? Hadi bak başka yere gitti olay. Çoban salata mı yapacaksın? O gece yeme. Sirke mi, limon mu, zeytinyağı mı ne kullanıyorsun? Bir güzel harmanla, koy kavanoza, ağzını kapat, koy buzdolabına, çıkar yedi gün sonra. Ağzını aç, küf yapacak böyle. Bazı gene akılsızlar seni korkutacak bu bozulmuştur diye. Onun adı salma.
Eritmez mi hocam? Sebzeleri eritmez mi?
Yumuşatır, fermente eder. Senin probiyotik bakteriye ihtiyacın var.
Turşu gibi yani bir yerde anladım.
Turşu gibi tabii ki. Turşu yapacaksın ya da ne bileyim işte ee, şalgam suyu yapacaksın, içine bulgur koydurtturuyor. Nohut koydurtturuyor. Yok böyle şeyler ya, yapmayın ne olur. Herkes bir öncekinin taklidi. Herkes bir şey yapıyor diye. Hele hele en çok da sevdiğim şeyler ormanda, dere kenarında arkadaşlar iki tane tahta, bir tane böyle eksantrik bıçakla şov yapıyorlar. Bayılıyorum ya. Adamın normalde kamera arkasını seyretsen herhalde gülmekten yarılırsın Tuğba Hanım. Bıçağı domatese saplayamamış ama arkadaşım bir lezzet yapmış kendince tabii. Gıdanın mizacı vardır. Gıdanın mizacını doğru kullanmazsan sağlığına zararı vardır. Her gün her gün her şey kullanmaz. Her gün her gün kullanacağın tek şey kırk beş yaşından sonra üretemediğin kolajendir. Kullanacaksan onu kullanacaksın.
Bu kadar.
Peki bu e, bu beslenme konuları ben size hep söylüyorum. Bu be- yeme içme konusunda sizinle ayrı bir yayın yapmak istiyorum.
Haftaya bir program yapalım bununla ilgili.
Çok bu vallahi yapalım hocam.
Doya doya söylerim, anlatırım.
Yani çünkü bu, bu konuda çok levi deryasınız yani biliyorum. Ben de çok ilgiliyim bu tarz şeylere. Ya vallahi yapalım çünkü ama bir konular bizi bırakmıyor ki oralara gelemedik. Yani depremiydi, aşısıydı vesairesiydi.
Deprem olur, dünya patlar, güneş patlar, her şey olur.
İşte sıra gelmiyor be- besinlerle alakalı konuşmamıza. Bu konu dağıldı ama şunu soracağım. Bu hacamat bu arada bir de herkesin yaptıramadığı bir şey değil mi? Doğru yani bilgi. Peki bir şey daha soracağım. Unutkanlık bu aşılarla mı alakalı? Birçok insan ben dahil inanılmaz bir unutkanlık var iki üç yıldır. Yani gerçekten unutkanlık etkisi var mı bizde? Çocuklara kadar var. Yani çocuklarımızda da var.
Grafen, grafen e, hidrojen peroksit miktarınızı arttırır.
Buna mı sebep oluyor? Hı hı.
Hidrojen peroksit saçlarınızı beyazlatır. Aklınızı, dimağınızı sıfırlar. B on ikinizi sıfırlar.
Eyvah eyvah.
Bir de kokularla ilgili değişiklikler yapar size.
Güzel.
Kelle paçaya, balığa, midyeye, karidese, B on ikiyi alabileceğiniz karaciğere, böbreğe, dalağa hassasiyet yaptırır ve tüketmenizi engelleyecek şekilde sizi iğrendirir. Çok basit.
Peki mesela bak biri daha bir arkadaşımız yazmış. Aşıdan sonra annem resmen her şeyi unutmaya başladı demiş. Ne yapmamız lazım peki? Nasıl tekrar eski halimize dönebiliriz? Takviyelerle mi?
Takviyeye gerek yok. Doğru düzgün gıda yiyin. Azıcık ciğer yemeniz yeterli. Ciğer yemeniz yeterli deyince her gün yüz gram, yüz elli gram yemeniz gerekmiyor.
Hı hı.
Doğru düzgün, sağlıklı beslenmiş bir hayvandan diyelim ki bu hafta e, elli gram, yüz gram bir ciğer yediniz. Ya da gidin bir restoran yapmış size, oradan yiyin ya. Önemli değil. Tavuk ciğeri falan yemeyin ha. O emperyallerin kırk beş günde yetiştirdiği civcive tavuk diyorlar. Sakın onların herhangi bir şeyini yemeyin de. E, kuzu ciğeri yiyin, keçi ciğeri yiyin bulabiliyorsanız. Böbreği bize benzeyen hayvanların iç organlarını yiyin. Hani böyle büyükbaş hayvanların değil. Böyle fasulye tanesi gibi ya bizim böbreğimiz.
Hı hı.
O küçükbaş hayvanların da e, böbrekleri öyle.
Hı hı.
Kanatlılardan da işte kaz yiyin, ördek yiyin. Aa hocam nereden bulacağım? Bulamadın mı? Nohut ye, fasulye ye, soya fasulyesi ye. Mercimek ye. Mercimek ye kardeşim. O mercimek senin beğenmediğin o kara şimşek senin her yerini düzeltecek. Yanında da bulgur ye. Gluten var mı? Var ama çok az. Hassasiyeti var mı? Aman yemesin. Doktor tavsiyesinde dikkatlice başka şeyler yesin. Senin gluten hassasiyetin yoksa sen bir güzel o bulguru da ye, mercimeği de ye.
Hı hı.
Bak nasıl düzeliyorsun.
Bak senin unutkanlığın nasıl gidiyor. B on iki için takviye gıda almana gerek yok. Ya da B vitaminleri için, A vitaminleri için takviye almana gerek yok. Ispanakta zaten demir yok. Temel Reis'in hayatı palavra ama işte sen kansızlık çekiyorum diyorsun. Ben sana reçete veriyorum, diyorum ki kansızlık mı çekiyorsun? Ferrit depoları mı boşaldı? Süt ürünlerini on beş gün kes. Ispanak, brokoli, marul, maydanoz, kereviz gibi yeşilleri kes. Nitrat ve nitrit vardır.
Hı hı.
Bırak, bakliyat ağırlıklı beslen. Arada da kuru üzüm ye, hurma ye, az az ye bak. Miktar yoktur, şey zehir yoktur, miktar vardır. Önemli olan miktardır. Az ye, dikkatli ye.
Evet, azar azar.
on beş gün sonra diyeceksin ki hocam demir depoları coştu, inşaata başladık. İki katlı da apartman yapıyoruz. Demir fazlalığı var. Bu kadar. Hayatınız palavra. Bunlar sizi kandırıyorlar. Eczacıların görevlerini elinden aldılar. Üzülerek söylüyorum. Kargacık burgacık yazı yazan doktorların yazdığı emperyal reçetelerini size veriyorlar. Üç faydası varsa beş tane de zararı var. Kemiğini tedavi ediyor. Yani unutkanlığını tedavi ediyor. Mide gitti, bağırsak gitti. Yapma kardeşim.
Onları yapmadan çözüm lazım.
Yapma.
Evet. Hocam o zaman ben haftaya ya da öbür haftaya sözümü alıyorum sizden bu yayında.
Hadi gıda ilaçlarla konuş.
Evet, yapalım. Gerçekten bu çok kişinin ilgisini çekecek bir konudur.